Sevgili boğalar, sevgili yükselen boğalar, sevgili burçtaşlarım, haftalık burç yorumları için astroloji kanalına hoş geldiniz. Birkaç videodur sesle ilgili problem vardı. Hepinizden özür diliyorum. Ee, bu sefer olmasını umut ederek e, gerçekten e, bir şeyleri deniyoruz. Umarım sizin için güzel bir ses tonu ayarlayabiliriz. Şimdi sevgili boğalar, e, Temmuz ayının son günlerinde Ağustos ayının başlangıcındayız bu hafta. Ee, özellikle çalışma düzeni, sağlık, günlük hayatın organizasyonu ve özellikle ikili ilişkiler alanında derin etkiler taşıyan bir haftaya başladığınızı söyleyebilirim. Şimdi burada önce yarattığınız, sonra çalıştığınız ve nihayetinde paylaştığınız her şey göz önünden geçecek teker teker. Merkür Retrosu devam ediyor biliyorsunuz. Ev, aile meselelerinde geri dönüşlü, duygusal ve duvarları yıkan etkiler yaratma ihtimali hala devam ediyor yani. Bu hafta sizin için duygusal temizlik, günlük yaşamda yeniden yapılanma ve ilişkilerde daha derin bir bağ kurma enerjisi var. İçsel olarak güçlü olduğunuz sürece dışsal gelişmeleri kontrol edebilirsiniz. Şimdi otorite figürleri, ebeveynlerle olan ilişkiler, ev içinde yaşanacak duygusal karşılaşmalar e, aslında belirleyici olacak bu hafta. E, bu haftanın ana teması aslında köklerinizdeki gerilimi şifaya dönüştürmek ve ilişkilerdeki dengeyi yeniden kurmak. Haftanın başında haftaya keyifli gibi görünen ama altı dolu bir enerjiyle başlıyorsunuz. Bu görünüm özellikle aşk hayatınızda eskiye dair meseleleri tekrar karşınıza çıkartabilir. Bir ilişki bitmiş olabilir ama etkisi hala içinizde taşıdığınız bir yük gibi sizde e, barınıyor olabilir. Çocuklar, yaratıcı projeler ya da hobiler aslında haftanın başında size aynı zamanda ilham ve e, bir de baskı getirebilir. Bu etki geçmişte yapamadığınız bir şeyin nedenlerini anlamak açısından da aslında etkili. Ee, burada yakın çevrenizde yaşanacak gerginlikleri de işaret ediyor gökyüzü. İletişimde dikkatli olmak önemli, kırıcı olmamak önemli. Yakın çevrenizle özellikle kardeş, kuzen gibi e, tanıdıklarınızla, akrabalarınızla, kardeşinizle duygusal mesafeyi korumakta fayda var diyebilirim. Sonrasında iş ortamı, sağlık, günlük rutinleriniz biraz daha ön plana çıkacak. Ee, burada detaylara ve düzene daha fazla odaklanmak isteyebilirsiniz. Estetik kaygılarla iş yerinizde veya ev ortamınızda bazı değişiklikler yapmak da içinizden gelebilir. Belki de bir yerleri düzeltmek isteyeceksiniz. Bulunduğunuz masayı düzeltmek isteyeceksiniz. Yine de bir şeyleri düzelteceğinizi söyleyebilirim. Aynı zamanda sağlıkla ilgili konularla da ilgilenmeniz gerekebilir. Beslenme düzeninizi gözden geçirebilirsiniz.
E, geçmişte yarım kalmış bir projeyi tamamlamanız için size destek veriyor olacak gökyüzü. Bu süreçte ertelediğiniz bir sorumluluğu tekrar ele almak sizi rahatlatıyor olacak ama zamanınızı iyi planlamadığınızda huzursuzluk yaratabilir. Dengeyi sağlamak için kendinizi fazla zorlamadan ilerlemeye çalışmak önemli. Evet, zaten zaman yetmiyor değil mi? Yani böyle zamanın kırk sekiz saat olması lazım ki hem dinlenelim, hem çalışalım, hem gezelim, hem eğlenelim. E, maalesef ki zamanı yettiremiyoruz. O zaman biraz işleri hafifletmek lazım belki de. Haftanın ortasında günlük temponuz artabilir. Özellikle işle ilgili konularda biraz daha yoğun olabilirsiniz. İçsel olarak bir şeyleri düzene koymak istiyorsunuz ama dış koşullar sizi farklı bir yöne çekebilir. Mesela siz bir şeyleri düzene koymak isterken arkadaşlarınızın planları var ve siz oraya da katılmanız gerekiyor. İşte bu arada kalmak biraz dengenizi bozabilir. Uyumlu ve dengeli davranmak çevrenizdekilerle ilişkilerinizi olumlu etkileyecek ama bunu da söyleyeyim. Estetik konular, sağlıklı yaşam ve beslenme temaları da ön planda. Kendinize biraz özen göstermek moralinizi arttıracak. Kendinizle biraz daha fazla ilgilenmek isteyebilirsiniz bu hafta. Fiziksel olarak ve ruhsal olarak sağlığınıza odaklanmalısınız. İhmal ettiğiniz rutinlere geri dönmek için e, güzel bir zaman olduğunu da söyleyebilirim. Mesela diyete başladınız, başladınız, bıraktınız. İşte şimdi tekrar başlayabilirsiniz bu hafta. Veya spor alışkanlığı kazanmaya çalışıyorsunuz. Bu hafta tekrar rutinlerinize ekleyebilirsiniz. Eğer bir evcil hayvanınız varsa onunla ilgili sorumluluklarınız da artabilir. E, sonrasında ilişkiler, ortaklıklar, yüzleşmeler sahneye çıkacak biraz daha. Gündeminize alacaksınız. Karşınızdaki kişilerin duygusal tepkileri sizi daha derinden etkileyebilir. Özellikle eş, sevgili ya da yakın arkadaşlarla duygusal anlamda ciddi konuşmalar yapabilirsiniz. Bu konuşmalar bir dönüm noktası yaratabilir ya da çözüm e, ya da e, vedaya zemin hazırlayabilir. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bu dönüm noktası olacak. Bu konuşmalar belki de bir olayın çözülmesini, belki de tamamen geride bırakılmasına neden olacak. Şimdi burada duygusal bağlarınızda bir yumuşama, duygularınızı daha açık ifade etme şansı da bulabilirsiniz. Kalpten kalbe yapacağınız iyileştirici konuşmalar sizi ve karşınızdaki partnerinizi güzel etkileyecek. Ama derinleşen duygularla birlikte böyle kıskançlık, kontrol arzusu ya da güç mücadelesi gibi konularda tetiklenebilir. Bu nedenle her sözü dikkatle seçmekte fayda olacak. Şimdi burada e, olumlu ve genişleten enerjiler var. Özellikle ilişkilerde olumlu gelişmeler, ortak kararlar, uyumlu adımlar için destekleyici bir zaman bu hafta. Karşınızdaki kişilerle empati kurarak hareket etmek size avantaj sağlayacak. Aynı zamanda birlikte iş yaptığınız kişilerle de uyum içinde çalışabilirsiniz. Finansal anlamda bazı yeni kararlar alabilirsiniz ama ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Merkür Retrosu devam ediyorken e, sadece planlıyoruz, strateji kuruyoruz ve Merkür Retrosu'nun bitmesini bekliyoruz. Zaten bir şey kalmadı. on ikisinde bitecek.
E, ilişkilerde belirsizlik varsa aslında bu hafta yerini biraz daha net kararlara bırakabilir. Gerçek niyetler su yüzüne çıkabilir. Artık hani böyle bir şeyleri çözelim mi, geride mi bırakalım teması netleşebilir sizin için. Hafta sonuna geldiğimizde duygusal ilişkilerde derinlik, ruhsal bağlantılar, aynı zamanda kalıcılık isteği olacak. Ee, aslında hafta sonu yaptığınız konuşmalar uzun vadeli etki yaratabilir. Özellikle ciddi ilişkilerde önemli kararlar alınabilir. Sosyal çevreyle olan bağlarda bu etki sınanabilir. E, duygularınızın yönünü sezgilerinizle belirleyeceksiniz. Kalbinizin sesini dinleyeceksiniz. İlişkilerde geçmişten kalan e, bir durum varsa o yeniden gündeme gelebilir belki. E, bu iyi bir şey olmayabilir ama bu sefer çözüm arayışınız daha yapıcı olacak. E, ve artık e, bağ kur diyor aslında gökyüzü size. Sınır koymayı unutma ama bağını kur, güçlendir. Duygusal ve maddi paylaşımlar, ortak gelirler, borçlar, miraslar da gündemde hafta sonu. Bu alanlarda bir netleşme yaşayabilirsiniz. Ee, biraz daha iyimser ve çözüm odaklı olmanızı sağlayacak gökyüzü aslında. Geçmiş haftanın yoğunluğunu, yorgunluğunu aslında atabilmek için biraz yalnız kalmaya ya da yakın bir dostla derin bir sohbet ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bu hafta sizin için öz disiplin, sorumluluklar, ilişkilerde şifa, paylaşımlar yoluyla dönüşüm haftası demek mümkün. Ee, yaşadıklarınız, yaşam alanlarınız tek tek gözden geçiyor. Bir yandan yeniden düzen kurma, bir yandan ilişkilerde yüzleşme enerjisiyle büyüyorsunuz, dönüşüyorsunuz diyebilirim. Kendinizle, geçmişinizle ve yakın çevrenizde kurduğunuz bağları onarabileceğiniz çok güçlü bir hafta sizleri bekliyor sevgili dostlarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.